Almanya'ya değinmek ister misin? Almanya'da zaten çok yani çok ben hep övüyorum ya Alman tekniği.
Vallahi neyine değineyim? Hamburg çıkamadı yine.
Yani bir kere Bundesliga'yı futbol seven herkesin Bundesliga'yı izlemesi lazım. Teknik direktörlerini takip etmesi lazım. Vakti olan Avusturya'yı da takip etsin. Çünkü Avusturya'da yetişenler Almanya'ya gidip orada başarılı oluyorlar. Yani işte bu teknik direktör takıma %100 nasıl katkı verir bunu kesinlikle Almanya'da görebilir herkes. Yani Wolfsburg olsun, Frankfurt olsun, yani ki ben çok seviyorum işte bu seneki Frankfurt, işte Filip Kostic'i, Daichi Kamada'sı, işte Andre Silva'sı. Hani yani şampiyondan belki çok bahsetmeye gerek yok. Lewandowski müthiş bir rekor kırdı. Gerd Müller gibi bir devin rekorunu kırmak hiç beklenmedik belki bir şeydi. Onu başardı. İşte Dortmund her zaman bir şeyler yapabilecek, oralarda olabilecek bir takım. Leipzig zaten yatırımının karşılığını alıyor ama bu üçlüden sonra gelen takımları da takip etmek lazım bana kalırsa. Yani düşenler bile hani Schalke bu sene pek bir şey göstermedi ama onun dışında kalanlardan, düşenlerden bile çok özel takımlar var. Yani işte Werder Bremen mesela. Yani kaç tane iyi oyuncu sayarsın buradan yani hem tarihiyle bir ara Bayern'in tek rakibiydi ya.
Evet.
Ailton'un gol kralı olduğu dönemi falan hatırlamak lazım. Klose, Mesut Özil. Yani Klasnic, bugün adını bir türlü hatırlayamadım.
Klasniçli, Nelson Valdez ya.
Çok teşekkür ederim. Klasnic, Julio Ricardo Cruz diyeceğim. Hayır, öbürü Paraguaylı.
Nelson Valdez ya. Sürekli girdiği her maçta gol atar. Kısa boylu.
Nelson Valdez bir de aynen bir de yapılı bir abi vardı. Doku Pizarro ya. Claudio Pizarro.
Ha evet. Claudio Pizarro. O da Atiba gibi 40'ına kadar oynadı biliyorsun.
<laughs> Evet. Yani böyle çok büyük karakterler var. İşte şimdi gençlere baktığın zaman işte şey var işte bugün konusu geçti dün Rashica mesela, ondan sonra şu genç Amerikalı Kızıl kardeş, ismini bir anda hatırlayamadım.
Evet.
Affetsin beni. Yani <laughs> ya aslında şey değil.
Bir Eggestein mi ne var yine Alman.
Eggestein evet çok büyük potansiyeldi şeyle beraber, Fiete Arp'la beraber ikisi birden olmadı. O enteresan oldu mesela. Selke var, Josh Sargent az önce hatırlayamadım. Josh Sargent. Eggestein forvette hatırlarsan şimdi orta saha oynuyor.
Evet. Yani
Ondan sonra Gebre Selassie zaten tabii artık yaşından dolayı biraz geçti ama ya hani böyle Jiri Pavlenka kalede hani boşta bir takım değildi yani. Ben yani düşmeyene üzüldüm diyeceğim ama o kadar çok iyi takım var ki Bundesliga'da artık kim düşsün ya. <laughs> Biraz da öyle bir moda geldi yani.
ya yani şeyi hatırlayalım o zaman ya, şu Valerian İsmail'li, Baumann'lı, işte kalede Frank Rost'lu, ondan sonracıma işte sağ beki
Evet. Hı hı.
Sağ beki Ümit Davala, sol bek işte Stalteri'si falan Kanadalı. Johan.
2003-2004 ya, değil mi?
Evet, bir de 2004-2005 Johan Miku forvet arkası, çam ağacı düzeni.
Johan Miku şey Barcelona ile oynadıkları Şampiyonlar Ligi maçları falan efsanedir yani geri dönenler o mesela Ronaldinho'nun dünyanın en iyi futbolcusu olduğu dönemin en güzel maçlarından birkaçı Werder Bremen'e karşı oynandı yani.
Evet. Hatta o sezon o gruptan çıktılar. Grupta Udinese ile Levski Sofia vardı sanırım.
Evet.
O gruptan çıkmayı başardılar. Udinese'nin ön liberosu Vidigal'di. Yani Sporting Lisbon ailesinin eski mensuplarından falan.
<laughs>
O hatta Tim Wiese'nin Torino'da elinden kaçırıp böyle dönerken topla yan topta elinden kaçırıp böyle arkasını dönen Emerson'un bir avcı misali topa dokunup gol atıp elendikleri falan bir maç vardır. 3-2'nin rövanşında 2-1.
Evet, doğru ya. Yani çok yani
Yani güzel yıllardı. Tabii Almanya'nın kuzeyi düşüyor. Dortmund, Hamburg da yine çıkamadı. Ve rezil oldu yani playoff falan da oynayamadı.
yani çok büyük hani çok büyük iki takım düştü. Schalke, Werder Bremen. Şimdi Köln işte orada play-out maçını oynayacak. Bir de dediğin gibi Bundesliga 2'den de aslında çok ciddi bir mücadele yaşandı ama olmadı. Neticede hani bizim ikimizin de sempatisi bulunan bir takım Hamburg olmadı yani.
Yani valla yaklaşan doğum günüm öncesi bu şanlı camiaya Rothosen diye geçer yani kırmızı pantolonlar Hamburg'un lakabı.
<laughs>
Bir şey katkı sağlamayı düşünüyorum. Yazık yani. Mesela Almanya'da şu konuşulurdu hep. Her takımın transfer bütçesi sınırlıdır. İşte Bayern'in hiçbir problemi yoktur. Bir de Hamburg istediğini tabii belli şeyler range ölçüsünde yani menzil ölçüsünde. Yazık yani öyle bir takım. Ne zaman şu Arnesen Chelsea'nin altyapı direktörlüğünden geldi, sportif direktör oldu. Oradaki çocuklar işte bu Slobodan Rajkovic'ler, Mancienne'ler falan, Gökhan Töre hepsini getirdi ve takım bir daha sırtı yere gelmedi. Yerden kalkmadı pardon.
Aynen kalkmadı. Aynen öyle yani.
Yazık oldu.
Bayern Münih'i tebrik ediyoruz. Bavyera canavarını. Bu sene Lewandowski sağlıklı olsaydı o kısa dönemde bence bugün yine finalde görebilirdik kendilerini diye düşünüyorum ben. Ve inanılmaz, inanılmaz bir mücadele olurdu.
Evet. Evet.
Yani genelde Şampiyonlar Ligi finalleri bazen tek taraflı oluyor, bazen de çok iyi bir mücadele çıkmıyor ama City Bayern Münih maçını görmeyi isterdim. Özellikle bu iki hocayla her ne kadar Nagelsmann'ı tabii çok beğensem de Hans Flick'in de gerçekten çok özel bir hoca olduğunu düşünüyorum ben. Yani eğer Alman milli takımının başına gelecekse de Almanya'dan bir 10 sene daha korkmamız lazım kesinlikle.
Ya tam bir Del Bosque profili değil mi?
<laughs> Ne açıdan abi?
Del Bosque gibi geldi. Yani Del Bosque gibi caretaker geldi.
Ha, geldi Şampiyonlar Ligi'ni aldı falan.
Evet yani geldi Şampiyonlar Ligi'ni falan aldı. Yani çok
Ama her şeyi değiştirdi. Ya adam o kenarda izlerken yanlış bir ki şey hani hoca da Kovac da aslında çok büyük bir başarının üstüne gelmişti. Yani Kovac olmadı, adam kenarda yanlış gördüğü her şeyi değiştirdi. Ve Kimmich'i mesela Kimmich'i bence şu an dünyanın en iyi 6 numarası yaptı. Goretzka'yı dünyanın en iyi 8 numaralarından birisi yaptı.
evet.
Lewandowski zaten Lewandowski şey atlayabilir mi yani? <laughs> Lewandowski seviye atlayabilir mi? O bile atladı. Sané tekrardan futbola döndü. Gnabry sıradan bir kanat oyuncusundan muhteşem bir, yani sağ kanat oyuncusundan sol iç forvete dönüştü. Yani Kingsley Coman'dan her zaman, tabii canım, Kingsley Coman'dan her zaman verimi aldı.
Gol makinesine dönüştü.
Alaba'yı kaybetmesi belki şey yapılabilir. Ondan sonra ama tabii Alaba'yı kaybetti ama Alphonso Davies yani Beşiktaş zaten biliyorsun yani Alphonso Davies ve Larin konuşuluyordu.
Ama oraya da Alphonso Davies geldi.
Bayern araya girince tabii doğal olarak Bayern'e gitti. Ama düz sol kanat oyuncusuydu bu çocuk. Yani ben şeyde Vancouver Whitecaps'te bile beğenerek izliyordum acaba gelir mi ya bize falan diye. Şu anda dünyanın en iyi 3-5 sol bekinden birisi haline geldi. Müthiş bir hücumcu aynı zamanda. Ondan sonra yani bir Bayern gibi bir takıma yapılabilecek her Müller'i yeniden futbol kazandırdı. Bana kalırsa Müller dünyanın en özel futbolcularından birisi. Yani ve iki sezondur Lewandowski 1 ise Müller de 1,5.
Evet.
oyuncu. Yani ikinci bile diyemem. İkinci dersem haksızlık ederim yani. Yeniden Alman milli takımına dönmesine çok sevindim. Çok çok özel bir oyuncu.
Ben de.
Umarım daha büyük başarılar da kazanır diyerek ne dersin bir